O fotoğraftaki adam benim. Oh, bize sahip çıkın.
Allah, Allah tamamını
Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol. Broşür ulaştırdılar mı size? Dağıttılar mı broşürlerimizi? Ha sağ ol asmış adam. <laughs> Yaşa be abi. Sağ ol. Desteğini bekleriz. Güler yüzlü adam.
Ne demek?
Yüzün daha çok gülecek bizim başkanlığımızda.
Samsun'u en iyi yönetebilecek arkadaşımız. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak demiyoruz. Samsun'un adayı olarak en iyi adaylardan birisi arkadaşımız. Onun için desteklerinizi bekliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Desteğinizi bekliyoruz efendim.
Böyle kanıyla kızağına hiç korkun olmasın.
Hiç korkum yok.
Tayyip Erdoğan bana dese ki şu binayı parayla dolduruyorum, gel bana oy ver desin, vermem.
Günleriniz olsun. Merhaba. Sağ olun. Bizim işimiz var. Yeme içme sonra gelir. Hayırlı günler inşallah. Tadına bak diyorsun ama. Eyvallah, sağ ol. Sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başarılar dilerim inşallah.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Gönlünüz, her şeyimiz sizde. Her zaman, her zaman.
Sağ olun.
Havzanın ilk ve tek bayan muhtarıyım ben.
Evet, hayırlı olsun. Başarılar dilerim.
Teşekkür.
Beraber kazanalım inşallah.
İnşallah.
Sağ olun. Göreve talip oldum. Hizmet için yola çıktık. Desteğinizle başaracağız inşallah. Sağ olun. Sağ olun. Kazanacağız inşallah.
İnşallah el birliğiyle.
Kazanacağız. El birliğiyle, gayretinizle beraber.
Gönlümüz sizinle.
Sağ olun. Efendim, enerjiyi büyütmek, bizi bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Elimizden geldiği kadar. Yani.
Özellikle kırsaldaki eş dost akrabalarınıza bizi tavsiye edin.
Başım üstüne.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Her zaman.
Kazanacağız beraber çalışırsak.
İnşallah.